Başka bir anı ise <laughs>
Şarjımız az ama.
ama bir şey daha var. Biz bir gün <laughs> benim ısrarlarım üzerine Ebru pek fazla içki içmez. Ben de eğlencesine Ebru'yu zorla ikna ettim bir akşam. Ebru evde yalnız kalıyordu. Biz bir küçük rakı aldık. Yanına bir güzel mezeleri hazırladık. Mezeleri hazırlamak 2 saat falan sürdü. Sonra rakıyı açtık ve içmeye başladık. <laughs> Bir saat içinde ikimiz de bir küçük rakıyı bitirmiştik. Mezeler de tamamen bitmiş. Sonra evde Ebru'nun evinde hoparlörler olmadığı için <clears throat> benim de kulaklıklarım vardı, onun da kulaklığı vardı ve benim MP3 player'ıma taktık. Ve dinlemeye başladık. Böyle bağıra bağıra şarkılar söylüyoruz falan. Bizim bu 15-20 dakika şarkı söyleyip dans ettiğimiz sırada meğerse bir arkadaşımız kapıda kalmış. Çünkü bir arkadaşımızı bekliyorduk ama unutmuştuk. <laughs> Ve artık en sonunda gecenin saat 11'i ya da 12'si Senem de kapıda kalan da. En sonunda kapı yıkılmak üzereydi kendimize geldiğimiz zaman ve Senem'i içeri aldık. Ve sonra Senem geldikten sonra önce ben <laughs> sonra Ebru sırayla banyoyu ziyaret ettik ve biliyorsunuz malum sonuç. Gerçekten çok eğlenceliydi. Çok güzeldi. Bunları hiç unutamayacağım ve Ebru'yla çok önceden beri birlikteyiz aslında biz ortaokuldan beri. Ama üniversite yılları gerçekten hiç unutulmaz bizim için. Teşekkür.